Dikkat edin.
Sen dön kanka ben. Ay, abi dur.
Dön dön.
Kafam karıştı.
Senin kafan.
Hello yüksek şu anda.
Gözlerini kapatın.
Şeyi bekliyorum. Smoke var.
Dostlarım vergi mergi de kesiliyor, bunu unutmayın. Flap harbiden bak ban yiyeceğim, az kaldı.
Çünkü.
Yusuf abi neden
Yusuf abi neden AFK harbi?
<laughs> Aynen söyledim. Biraz.
Neden AFK?
Oğlum sen neredesin?
Yusuf abi geçiyor.
Körüm, buraya oynayacaklar.
Dibine.
Lan yanlış attım. Abi sıkmadı silahım.
Tamam tamam. İnandım tamam.
İkisi de hava bak. Gidiyor. Öyle şat.
Cehennem geliyor.
Hoş geldin Botan. Öyle erken saate.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Bu çocuğu.
Yazık kafana. Sen ne yapıyorsun abi?
Adamı vurmaya çalışıyor ama.
Son
Koşmak da bayramlık hareket.
Koşmadım lan.
Baksana.
Allah belamı versin.
Koş. Sayda değiştirelim.
Ay beni vurdu.
Ay hoş lan.
Bir tane daha var.
Site öldü. Bir tane ninja.
Kahrol düşman.
O neydi?
5 canı varmış abi.
Dur şu an.
Eksi 145 yaz.
Ultisi var abi.
Vurdun.
No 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 no. Ne yapayım, dışarıdan mı
Ama dizlerini kaldırma muhabbeti, tamam. Abi kızlar onu nasıl yapıyor ya, ben yapamıyorum. Sen hemen deneyeceğim şu an. Şu an deneme. Şöyle böyle. Şöyle böyle.
Maşallah. Baştan aşağı güzellik abidesisin.
Çok. Oğlum chat klip alırsanız dayak yersin. O silahla da oynanmaz ya. Elim ağrıdı. Abi hayır lütfen. Bir kesip. Gelsi bala la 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 la.
Sol sağ sol sağ.
O ne?
Başımı alır giderim ha.